İlk esas burası. Buradan gireceğiz. Bura hol. Tamam. Şura tuvalet.
Hı. Lavabo.
Lavabo. Bura hol. Buradan giriyoruz. Buraya bir yatak odası koyduk. Buraya da bir duş yeri yaptık. Ebeveyn odası gibi düşündük.
Hı.
Ondan sonra buradan salona bir kapı koyduk. Böyle.
Burası salon. O holden de giriş var. Salonda mutfağa bir kapı koyduk. Bura mutfak. Balkona bir kapı koyduk. Burası da balkon. Büyükçe bir balkon. Bu katın şeyi böyle. Burada da gene bura hol. Buradaki banyo ortak.
Hı.
Burada bir büyükçe oda.
Ne bu? Yatak odası.
Yatak odası. Burada 3 tane yatak odası var. Buranın salonda şöyle uzanıyordu ya.
Balkon. Hı.
Uzatmadık. Buraya balkon koyduk. Bu odaya. Şurada
Şu ne olmuş bura?
şimdi biz şurayı uzattık ya sonradan.
Saçak mı?
Bir metre uzattık ya şurayı.
Hı.
Kolondan dolayısıyla dışarı çıktı.
Hı.
Çok küçük oldu baktık. Burayı şöyle tam ortadan öreceğiz. İki odaya boydan boya dolap çıkacak yani kitaplık falan gibi bir şey. Şunun gibi yani şöyle.
Hı.
Şöyle. Burası alttaki odanın büyüklüğünde.
Yatak odası.
He, buraya yatak odası. Burada yatak odası. Şurada da o mutfağın üstü. Yatak odası.
Ne olacağı belli değil.
Belli canım. Oda, yatak odası.
Kalkan çatı diyorlar. Bir çatı yapalım diyoruz.
Odalı mı?
O da yapmayacağız şimdi. Yapılacaksa bile sonra yapılsın diyor.
Yüksek olacak ya.
He. Şöyle düşündüm ben. Şurada bir kiriş var zaten. Şöyle. Kenarlardan 1 metre duvar çıkacak. Şöyle.
Hı.
Gidecek. Burada da bir duvar olacak. Aman fazla yaklaş. Ben zaten fazla yanaşamıyorum. Korkuyorum.
Bunda hiç katkı sağlamadı değil mi? Devlet ne verdiyse o.
Şunlar mı?
Hı. Ne zaman verecek müteahhit?
Vallahi sözüm ona bu sene teslim edeceğim diyor. Diye nasıl edecek bilmiyorum.
Gezelim bir de orayı.
Gezer. Bizim şey böyle.
Buralar bahçe olacak herhalde.
Şimdi şu evlerin şey bizimki gibi girişleri şu tarafta.
Hmm.
Bunların girişleri de alt tarafta. Şu ortalar duvar olacak.
Hmm. İkili yani onlar.
He. İki grup. Mesela bunların girişi de şuradan olacak. Bizimki gibi. Evin girişi de böyle.
Bunlar nasıl köy evi ya?
Tabii
Bunlar
buradan giriyor. Burada tuvalet var. Salona giriyor. Şurada bir oda var.
mutfak.
Ondan sonra ora mutfak, pardon. Şurada ebeveyn odası var. Gel gör ebeveyn odası.
<laughs>
Böyle bir ebeveyn odası.
Geçici konut gibi bunlar.
Burada banyo. Burada da bir oda var.
Ya bu adamın eşyası şunu bunu.
İşte bizi bu işe zorlayan hadise o.
Buraya var ya anca bekar öğretmenler, doktorlar, şunlar bunlar.
Gibi.
Onlara kiraya verebilirler.
Onlar da buraya hayatta gelmez.
Niye?
Köyden buraya niye gelsin adam? Oralarda çok sağ. Şuradan dağ manzaramız var bizim işte. Hasan Dağı'nın manzarası burada tam. Engel yok bir şeyde.